Afyonkarahisar MÜSİAD olarak e, yatırıma, istihdama, e, ekonomiye katkıda bulunmak için yönetimde bulunan e, MÜSİAD e, üyesi arkadaşlarla ve genç MÜSİAD'la elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. Tabii bu yaptığımız e, faaliyetlerde de vekillerimizden, e, milletvekillerimizden ve diğer e, siyasilerden de memleketimize faydası olacak şeyler için de bazı e, yardımlarda bulunuyoruz. Onlar da elinden geldiğince bizlere yardım ediyor. Hepsine teşekkür ediyoruz. <clears throat> E, <clears throat> Üçüncü dönem genç e, MÜSİAD e, kardeşimiz Mehmet Karakol, rahmetli e, Ahmet abimizin MÜSİAD başkanının oğluydu. E, bu e, göreve gelmesinde biz de sevindik. Bundan sonraki yapacağı faaliyetlerde de elimizden geldiğince e, faydalı olmaya ve yardıma hazırız her zaman için. Sizlerin de bizleri ziyaretinizden dolayı teşekkür ederiz.
Kıymetli genç MÜSİAD Başkanımız ve MÜSİAD'ın yöneticileri, genç kardeşlerim, değerli basın mensupları, biz de hepinize hayırlı günler diliyoruz. <clears throat> E, meclisimiz on iki gün aralıksız, bütçenin e, otuz yedi kırk günde komisyon kısmını düşündüğümüzde elli gün civarında bütçe çalışmalarını bitirdi ve bütçe bittikten sonra biz de vekilimiz İbrahim Bey ile beraber Afyonkarahisar'ımızda e, bugün e, hem AFSİAD'ımıza hem MÜSİAD'ımıza, sanayici ve iş adamlarımıza, diğer sivil toplum kuruluşlarına ve vatandaşlarımızla buluşalım, konuşalım, muhabbet edelim, karşılıklı istişare edelim diye geldik. Ee, az önce e, AFSİAD'da arkadaşlarımızla, iş adamlarımızla konuştuk. Şimdi de MÜSİAD'ımızı ziyaret ediyoruz. Değerli Mehmet Karakol kardeşimizi, genç MÜSİAD başkanımızı tebrik ediyoruz. Rahmetli Ahmet abimizin, başkanımızın e, bir e, mirası, e, bir veliahtı, onun devam ettiricisi, buradaki yarım bıraktığı işleri inşallah Mehmet kardeşim devam ettirecek. Çünkü biz Ahmet başkanımızla Sinan Paşa Organize Sanayi'yi kurup yönetiminde MÜSİAD olarak siz de bulunun dediğimizde sağ olsun bütün hayali de oradaki fabrikaların tütmesiydi. Onun için de çok uğraştı. Önceki dönem MÜSİAD Başkanı Kaanların oraya yatırım yapması için epey bir gayret sarf etmiştim ve maalesef o yatırım bir başka yere gitti. Buharkent'e gitti. Ee, ama e, inşallah o, o amaçtaki gayretimiz yine devam ediyor. Bugün itibariyle Sinan Paşa Organize Sanayi Bölgemizde Sayın Cumhurbaşkanımızın en son imzaladığı kararnameyle acele kamulaştırma süreçleri başladı ve Allah'ın izniyle e, bir taraftan kamulaştırma devam edecek, bir taraftan altyapı ihalesiyle ilgili geçen gittiğimizde Sanayi Bakanımız yüz milyon liranın üzerinde destek vereceğini söyledi. O desteği verecek ve e, Doğalgaz için de BOTAŞ Genel Müdürlüğü'ne değerli milletvekillerimizle, il başkanımızla gittik. Ee, İnşallah BOTAŞ'ta e, burasını stratejik yatırım bölgesi kapsamında boru hattını çekecek ve doğalgazımızı da getirecek. Afyonkarahisar'daki sanayici ve iş adamlarımızın e, yatırım yapabileceği organize sanayi bölgesi, yeşil organize sanayi bölgesi ve altıncı bölge e, desteklerinden yararlanacak bir bölgeyi hep beraberce sizlerle beraber e, kuracağız ve oradaki fabrikaların dumanını tüttüğünü e, gördüğümüzde biz de e, bir kez daha mutlu olacağız. Tabii merkez organize sanayi bölgemizin genişleme çalışmaları, belediyemiz kamulaştırma çalışmalarına devam ediyor. İşte yeniden üçüncü bir organize sanayi bölgesi kurulmasıyla ilgili düşünce ve gayretler var. E, merkezimizin her bir tarafında organize sanayi bölgeleri devam ediyor. İşte Afyon birinci trafonun yenilemesiyle ilgili yer teslimi yapıldı. Şimdi gelirken de bölge müdürümüz bana bir mesaj göndermiş. Vekilim şunları takip ederseniz bir an önce başlamamız lazım diye. Karastan'daki organize sanayi e, trafo merkezimizin davası bitti. İnşallah orası da yakında ihale yapılacak. Bolvadin O S B e, ve bölgesindeki trafo merkezinin yer teslimi yapıldı. Emirdağ yapılacak, İhsaniye yapılacak, Dazkırı'ya yapılacak. Bunları yaptığımızda Afyonkarahisar'ımızın e, sanayi üretim için gereken bütün elektrik altyapısını çözmüş olacağız. Aynı zamanda da güneş enerjisi ve diğer enerji üretiminden kaynaklanan e, iletimdeki kapalılık kısmını da çözmek ve bağlantı anlaşmaları yapmak için sizlere imkan tanınmış olacak. E, Afyon'umuzu daha fazla üretime, istihdama hep beraber kavuşturacağız diyorum. Karşılıklı inşallah İbrahim Bey vekilimize konuştuktan sonra yine sohbete devam ederiz.
MÜSİAD'a ziyaretimizde öncelikle e, yeni genç MÜSİAD kardeşimiz Mehmet kardeşimizi tebrik ediyoruz. Her ne kadar kongresine yetişemedikse de e, burada tebrik etmek amacıyla hem de siz değerli iş adamlarıyla e, bir sohbet etmek, Afyonkarahisar için ne yapabiliriz, Afyonkarahisar'ın taş üstüne taş koyarken ne yapabiliriz, nasıl destek olabiliriz anlamında e, sizlerle beraber olmak istedik. Sayın Vekilimiz de söylediği gibi AFSİAD e, ziyaretimizi gerçekleştirdik. Şimdi de MÜSİAD'da sizlerle beraberiz. İnşallah e, buradan güzel sonuçlar, güzel neticeler alıp e, döneriz. E, neticede sizin sıkıntılarınız bizim sıkıntılarımız, devlet olarak da bunlara çözüm bulmak durumundayız. Tabii bazıları e, kendince diyor ki siz geliyorsunuz, gidiyorsunuz, orada burada resim çektiriyorsunuz, başka ne iş yapıyorsunuz e, gibi bir mantığa giren bir kısım e, yerler var ama evet geliyoruz, sizlerle resim çektiriyoruz ama bunun arkasında, arka planında burası için ne yapabiliriz, Afyon için ne yapabiliriz, Afyon'un değerine değer katacak neler yapılabilir, bunların çalışması içerisindeyiz.
Bildiğiniz gibi Afyonkarahisar'ın bazı değerleri maalesef başka illerden gümrükleniyor. Dolayısıyla gayri safi milli hasılamız bazı yerlere düşük gibi gözükebilir ama Afyonkarahisar'ı iki bin iki ile iki bin yirmi iki arasındaki karşılaştırmasını yaparsanız nereden nereye geldiğini çok iyi görürsünüz. Afyonkarahisar'daki Emirdağ organize olsun, işte ikinci organize olsun, şu anda organizemizde yer olmaması, yer bulamamamız, genişlemek için çalışmamız. Bunların hepsi bize gösteriyor ki Afyonkarahisar gerçekten yatırım almış ve bir level'da yüksek çıkmış. Gastronomi şehri olmuş, spor kenti olmuş, e, mermerin zaten başkenti. Yani bunları baktığınız zaman biraz da vefa, vefasızlık etmemek lazım diye düşünüyorum. E, dolayısıyla e, buna dikkat etmek lazım ama biz her zaman söylediğimiz gibi yani biz oluruz, başka vekil arkadaşlarımız olur, başkaları olur, bizden devir alan arkadaşlar olsun. Hepimizin ortak gayesi Afyonkarahisar'dır. Bunu bir kere kesinlikle bilin. Afyonkarahisar için ne yapabiliriz, neyin üstüne ne koyabiliriz derdindeyiz. İnşallah buradan dediğimiz gibi güzel sonuçlar çıkacak, güzel veriler alırız. E, yine biz de elimizden geldiğince her zaman kapımız sizlere açık. E, bizim elimizden ne geliyorsa, ne yardım yapabiliyorsak, ne yapabileceksek inşallah sizlerle beraberiz. Önemli olan dediğimiz gibi Afyonkarahisar ortak noktamız. İnşallah birlikte güzel işler yapacağız. Çok teşekkür ediyoruz bize misafir ettiğiniz için.